Elimde Darphane tarafından Aşık Veysel anısına basılmış gümüş hatıra parayı görüyorsunuz. Bu parayı elime aldığımda dikkatimi çeken bir şey oldu. Ön yüzünde görüyorsunuz Aşık Veysel'in sazıyla bir fotoğrafı var. Okside bir şekilde gölgelendirmesi yapılmış. Ama bu normalde bizim diğer hatıra paralarımızda paranın etrafında Türkiye Cumhuriyeti Republic of Türkiye yazıları yazıyor. Burada Braille alfabesiyle yazılmış. Bunun da nedeni Aşık Veysel bilenler bilir, görme engelli bir halk ozanıydı. Ve onun bu özelliğine hürmeten etrafta görme engellilerin kullandığı Braille alfabesiyle Türkiye Cumhuriyeti ve Republic of Türkiye yazıları paranın etrafına işlenmiş durumda. Paramızın alt tarafına baktığımızda ise 1894-1973 yazılarını görüyoruz. Aşık Veysel'in doğum ve ölüm tarihini işlemişler. Paranın arka tarafına baktığımızda ise Aşık Veysel'in sazını görüyoruz. Etrafında notalar var. 20 Türk Lirası ve Türkiye Cumhuriyeti Republic of Türkiye yazılarını da burada görüyoruz. Paramızın teknik özelliklerine bakalım sertifikasından. 20 Türk Lirası nominal değeriyle basılmış, 925 ayar gümüşten üretilmiş, 38.61 mm, ağırlığı 31.10 gram, okside baskısı var. Kenarına baktığımızda tırtıllı olduğunu görüyoruz. 3000 adet basılmış bu hatıra paramızdan. Parayı tasarlayan sanatçı da Nalan Yerlibucak Çakır. Bir de sertifikamızın içini okuyalım. Bakalım hangi bilgilere yer verilmiş. Sivas ili Şarkışla ilçesinin Sivrialan köyünde doğmuştur. Çiftçi Karaca Ahmet ve Gülizar çiftinin 6 çocuğundan 5.sidir. 7 yaşındayken geçirdiği çiçek hastalığı sebebiyle önce sağ gözünü, daha sonra kendi ifadesiyle sağ gözünün zoruyla sol gözünü de kaybetmiştir. 1935 yılında soyadı kanunun yürürlüğe girmesiyle Şatıroğlu soyadını almıştır. 10 yaşında saz çalmaya başlayan Aşık Veysel'i edebiyat dünyasında Ahmet Kutsi Tecer tanıtmıştır. Tecer'in 5 Ocak 1931 tarihinde düzenlediği 15 aşığın çağrıldığı Sivas Aşıklar Bayramı'na katılanlar arasında Aşık Veysel de vardı. Yapılan yarışmada Aşık Veysel birinci gelmiştir. Aşık Veysel 1933'ten sonra eski gezginci aşıklar gibi elinde sazı ile hemen hemen bütün yurdu dolaşmıştır. Bir ara köy enstitülerinde saz öğretmeni olarak da görev yapmıştır. İlk şiiri Cumhuriyet'in 10. yıl dönümünde Atatürk için söylediği destan olmuştur. İlk şiir kitabı olan Deyişler 1944'te Ankara'da Halk Evleri Genel Merkezi tarafından yayınlanmıştır. Şiirlerini daha sonra Sazımdan Sesler adlı kitapta toplamıştır. Bütün şiirlerini bir araya getirdiği Dostlar Beni Hatırlasın ise son kitabıdır. Halkla aydınlar arasında bir köprü kurmuş bulunan Aşık Veysel'in şiirleri konu bakımından epeyce zengin bir çeşitlilik göstermiştir. Yunus'un etkisi altında kalarak söylediği şiirlerde halk kültürünün mayasına karışan yönleriyle tasavvuftan izler bulunur.
Aşık şiirlerindeki deyişleriyle bir yönden de Karacaoğlan'ın devamı gibidir. Şiirlerinde zaman zaman yöresinin ağız özelliklerini de kullanmıştır. Bir yanı ile sürdürdüğü aşık şiiri geleneğini ve yaşadığı çağı şiirlerinde ustaca bir araya getirmiştir. 1952 yılında İstanbul'da adına büyük bir jübile düzenlenen Aşık Veysel'e 1965 yılında Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından ana dilimize ve milli birliğimize yaptığı hizmetlerden dolayı özel bir kanunla vatani hizmet tertibinden aylık bağlanmıştır. Sağlığında şiirlerini çalıp söylediği plakların yanında Karanlık Dünya adı ile kendisinin ve köyünün görüntülediği bir de film yapmıştır. Aşık Veysel 15 Ağustos 1971 tarihinde Nevşehir ilinin Hacı Bektaş ilçesinde verdiği konserden sonra rahatsızlanmıştır. 21 Mart 1973'te doğduğu köy olan Sivrialan'da ölmüş, aynı yerde toprağa verilmiştir. Ölümünden sonra evi ve içindeki bütün eşyaları korunarak müze haline getirilmiştir, diyor sertifikamızın içerisinde. Darphane tarafından Aşık Veysel anısına basılmış olan hatıra paramız bu şekilde. Diğer hatıra para videolarını şu an videonun üstünde bulunan linklere tıklayıp izleyebilirsiniz. Kanala destek olmak için de videoları beğenip paylaşabilirsiniz.